Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Galata Wind'i inceleyeceğiz. Gwind'de son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Fiyat grafiğine bakıldığında da görüldüğünüz gibi güzel bir trend oluşmuş. Ardından bu trend kırılmasıyla beraber bir düşüş trendi başlamış ki yirmi dokuz seviyesinden on üç on yedi seviyesine kadar inmiş. yüzde ellinin üstünde bir değer kaybı yaşamış. Aslında daha önce bu düşüş trendi kırılmasına rağmen şöyle gösterelim. Kırılmasına rağmen şurada tepkiler gelse de güçlü yukarı yönlü hareketler görmemişiz. Fiyat biraz daha yataya dönmüş. Yataya dönmesiyle de birlikte artık bu düşüş trendini sonlandıracağını düşündüğümüz bir formasyon oluşmuş ki teknik analiz takip edenler bilecektir. Burada çok net bir şekilde bir tobo görüntüsü var ki tobo düşüş trendini sonlandırır, bir yükseliş trendinin habercisidir ve şu anda bulunduğu konum itibariyle direnç seviyesine gelmiş. Eğer ki bu direnç üstünde kalabilirse arkadaşlar yükseliş ivmesi burada devam edecektir. Yani bu formasyon boyu kadar bir yükseliş beklentisi içine gireceğiz. İşte bu yüzden Galata Wind'i paylaşmak istedim. Temel tarafı da kuvvetli arkadaşlar. En yüksek kar marjıyla çalışan da enerji şirketi, yani şirketin temel tarafında bir sorun yok. Şu anda teknik görüntüsü de olumlu. İsteyen arkadaşlar, özellikle kısa vadeci, kısa vadede trade etmek isteyen arkadaşlar burada risk alabilir. Burada alacağınız riskle beraber arkadaşlar on dokuzun üstünde kalması durumda yirmi üç yirmi beş arasından satış yapabilirsiniz. Burada dediğim gibi zaten bir tobo formasyonu var. Bu formasyonun oluşmasıyla birlikte altı puanlık bir yükseliş beklentimiz olacak. Bu da bizi yirmi beş yirmi altı seviyesine götürüyor. Yani burada hem formasyon hedefi hem de düşüş trendinin kırılmasıyla birlikte burada oluşan yatay banttan kurtulmayla beraber bir katlama gerçekleşecek ve bu katlama içinde pozisyon alınabilir arkadaşlar. Peki uzun vadede ne olur? Uzun vade içinde bu öncelikle bu formasyonun tamamlanması beklenebilir. Bunun üstünde eğer yirmi beşin yirmi beş otuz sekizin üstünde günlük kapanışlar yapabilirse o zaman yirmi dokuz direncinin geçilip geçilmediğini takip edebilirsiniz. Yani Galata Wind'de burada trade, trade için almak istemeyenler de olası geri çekilmelere tekrar on altı seviyesinden alım gerçekleştirebilir. Ama burası geçilirse zaten şu anda on dokuz seviyesinde ve yüzde ikilik bir yükseliş kaydetmiş durumda. on dokuzun üstüne günlük kapanışlarda arkadaşlar bu formasyon hedef fiyatına gitmek isteyecektir. Bu da dediğim gibi bize bir altı puanlık yükseliş öngörüyor teknik olarak. İsteyen bu durumda risk alıp pozisyon açabilir. Direncin geçilmesiyle dediğim gibi yirmi üç yirmi beş arasından da satış gerçekleştirebilir. Daha uzun vade için alım yapacak arkadaşlar da yirmi beş otuz sekizin üstünü takip etmeli ki yirmi dokuz seviyesine doğru yükselişler devam etsin. Kritik eşik her zamanki gibi şöyle biraz çekelim.
Hatta şöyle bir trend daha çizelim. Trend çizgisi çizdiğinde yirmi dokuzun üstünde de uzun vadede kırk seviyeleri hedef olabilir ama önceliğimiz yirmi dokuz seviyesine doğru gitmesi. Burada kısa vadeli bir yirmi, yüzde yirminin üstünde bir marj söz konusu. Hatta şöyle göstereyim, ilk hedeften satıldığında yüzde yirmi beşin üstünde bir getiri sağlayacak. En son zirvesine gitmesi durumunda da yüzde ellinin üstünde bir getiri sağlamış olur Galata Wind tarafı. Hemen kısaca toparlayayım. Galata Wind geçen sene enerji kriziyle birlikte güzel bir yükseliş kaydetmiş. Ardından da bir düşüş trendine girmişti. Bu düşüş trendi kırmasıyla beraber yukarı kuvvetli tepkiler gelmedi. Biraz daha yatay dediğimiz bantta hareketlerini devam ettirdi ve bir tobo formasyonu oluşturdu. Bu tobo formasyonu teknik analiz takip edenler bilir. Düşüş trendlerini sonlandırır ve bir yükseliş trendinin habercisidir. Burada tam direnç seviyesine gelmiş durumda. Yani kritik eşikte, kritik eşiğin üstündeki günlük kapanışlarda da formasyon hedef fiyatına gitmek isteyecektir teknik olarak. Bu da bize altı puanlık bir yükseliş gösteriyor. İsteyen arkadaşlar buradan risk alıp alım gerçekleştirebilir. Olası bir geri çekilmede dediğim gibi uzun vadeci arkadaşlar on beş on altı bölgesinden de uzun vade için alım yapabilir. Eğer uzun vade alacaksanız da arkadaşlar yirmi beşin otuz sekiz yani yirmi beş otuz sekiz direncin üstündeki günlük kapanışları takip edip yirmi dokuz otuz seviyesinden satış gerçekleştirebiliriz. Daha üstü mümkün mü? Evet, daha üstü de mümkün ama ikinci çeyrek bilançosu ile birlikte yeniden bir değerleme yapılabilir. Galata Wind tarafı bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.